Öf, bağlayamadım bir türlü ya. O ne lan? Biri mi iniyor aşağı? Aha vallahi komşu geliyor. Oh, komşuyla karşılaşmaktan kurtuldum. Ya hem televizyon açık hem uyuyor. Biz yapsak aynısını kızar. Neyse şu kumandayı alayım da bari televizyonu kapatayım.
La sen altına mı işedin?
Baba o nasıl bir uyanma şekli ya? Korktum. Of, çok uykum geldi. Hemen yatayım bari. O ne lan? Terlik falan yok mu etrafta acaba ya? Şunu halledeyim. Hı? Lan nereye kayboldun? Artık yeni yatağım burası. Tamam. Bu soruyu da işaretledik. Ama hayda. Ulan kesin birisi yanlış. Hangisi acaba ya? Birini değiştireyim bari, böyle olmaz. Kesin yanlış yapmışımdır şimdi. Heh tamam. Şimdi oldu. Ah, biraz da diğer tarafa döneyim. Ulan sırtımı kapıya döndüm ama izleniyor gibi hissediyorum. Korkmaya başladım. Baba ne yapıyorsun?
Oğlum arabadan boş bidonları getir de su dolduralım çeşmeden. Köyümün şifalı suyu bu. Gelin gelin ben çıkayım da elinizi yüzünüzü yıkayın.
Ulan aynada normal görünürken telefonda niye böyleyim? Ne oluyor ya? Niye kalp sesimi duyuyorum ki? Allah Allah.
Oğlum getir bardağını, çay koyayım.
Baba yavaş, yanacaksın.
Bağda koy.
<laughs> Hayda. Annem niye bakıyor ki şimdi böyle? Alt tarafı güldüm. Neden sinirlendi acaba?
Oy kurban olurum. Aynı benim tarafıma çekmişsin yakışıklı yavrum benim. Aynı babanın tarafına çekmişsin. Onlar da böyle sorumsuz ve tembel insanlar. Yazık yazık.
Susun. Ya susun susun. Şu dünyadan bir haberiniz olsun az. Dinleyin. Ya dinleyin dinleyin. Sessiz ol. Heh, ne diyor? Dinle dinle. Konuşma.
Abi beni tuvalete götürsene. Ya kendin git, gelemem. Abi lütfen. Hayır. Abi korkuyorum. Lan neyden korkuyorsun? <laughs>
Bundan sonra gözüme görünme artık. Benim senin gibi bir evladım yok. Ne halin varsa gör. Yavrum, çay yaptım, hadi gel içelim.
Lan teker teker yesene. Ya tamam karışmasana. Bak hala ikişer ikişer alıyorsun ya. Ben böyle yiyeceğim ya, sana ne?
<laughs> Anne.
Aha vallahi konuşacak. Baba diyecek.
Ha?
Hadi oğlum, hadi baba de. Hadi.
Tablet, tablet, tablet. Babam, canım babam. Bak sana neler hazırladım.
Para bitti.
Baba maaşın daha bugün yattı ya. Ne ara bitti?
Borçları ödedim.
Ya çocukluğumdan beri borç, borç. Ne zaman bitecek bu borç? Bizim kız nerede kaldı? Dur şunu bir arayayım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Dışarıda sürtüyor olabilir, evden kaçmaya karar vermiş olabilir, o olmuş olabilir, alkol komasına girmiş hastanede yatıyor olabilir. Başına ne geldiği belli değil.
Ulan bir sesler geliyor ama şu su sesinden hiçbir şey duyamıyorum ki. Lan yoksa ben duştayken eve hırsızlar girip annemi rehin alıp evdeki her şeyi çalıp götürüyorlarsa, yardıma ihtiyacı varsa hemen çıkıp annemi kurtarmam gerekiyor.
Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlarımla oyun oynuyorum baba.
Bu kapı açık kalsın.
Ama içeri ses gider. Anne, kırmızı tişörtüm nerede? Anne, yemekte ne var? Anne, okul çantam nerede? Anne, şarj aletimi gördün mü? Baba. Annem nerede? Anne, abim beni çok kötü dövdü. Ben ona hiçbir şey yapmadım.
Ağlama oğlum ağlama. Akşam baban gelsin ona söyleyeceğim. Kıyamam sana.
Öf, canım hiç dışarı çıkmak istemiyor. Bir de şimdi yazsam ısrar eder. Neyse ya, geç cevap vereyim de uyuyordum görmedim derim. Annem nerede kaldı ya? Acaba başına bir şey mi geldi? Ya yolda gasp edip dövüp bir kenarda bıraktılarsa? Yardımıma ihtiyacı varsa? Ya hastaneye götürüp ameliyata aldılarsa? <laughs> Anne!
Oğlum niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Annem, canım annem. Vallahi bugün keyfim yerinde. Öyleyse bugün evde hiç bağırış çağırış olmayacak. Huzurlu bir gün geçireceğiz, öyle mi? He, ben huzurunuzu kaçırıyorum öyle mi? Aferin oğlum, aferin. Böyle nankör olun. Anneniz kim ki zaten, köle köle.
Benim oğlum bir tanedir. Onunla gurur duyuyorum. Mesleğini de eline aldı, ailesine de yardım ediyor.
Baba beni hep başkasının yanında övüyorsun. Bir kere de yüzüme bakıp söylesene.
Sus! Hemen şımar zaten. Hayırsız! Ne biçim evlatsın sen?
İyiyim anneciğim. Yok yok, param var benim. İdare ediyorum. Okula da alıştım. Evet evet, arkadaş edindim. Çok iyi insanlar. Yok yok, aç kalmıyorum, merak etme. Yine dünyayı kurtardım. Halk bana minnettar olmalı. Arabayı yeni almıştım. Or- Abi al sen bu parayı. Bugün eve erken git.
Yok evladım, sağ ol.
Aa, olur mu amcacım? İyilik yapmak istiyorum ben.
Yavrum, giderken çöpe atmayı unutma.
Tamam anne. Artık seni evde istemiyoruz.
Ya abi ne diyorsun? Burası neresi? Annem nerede?
Neyse ya. beş dakika ara vereyim. Sonra çalışırım. Baba asamı geri ver artık.
Dişimi karıştırayım vereceğim. Kürdan bulamadım da.
Baba bak, başardım. Artık kendi evim var. Üstelik havuzlu.
Biz bu çocuğu çok dövdük herhalde ya.
Kargo çalışanı dediğin böyle olur. Aferin çocuklar. Öf, çok uykum var. Eve gidince hemen uyurum.
Oğlum, hadi kahvaltı hazır. Bak hala yatıyorsun. Bıktım senden artık, gel buraya.
Anne, hani kahvaltı hazırdı?
Git ekmek al.
Sabah sabah mahalleden ne kadar çok motor geçti ya. Ha, babam tuvalete girmiş. Kanka bugün buluşuyoruz değil mi? Bugün mü? Ha, şey ya bir saniye. Bakalım ne varmış. Kanka ben bugün doktora gideceğim ya. Hastayım. Allah belanı versin, yeter artık lan, çık şu evden.